Hepinize merhaba beyler, ben Sercan. Bugün sizlerle Zula Mobile'de yepyeni bir video ile karşınızdayım beyler. Şu an mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi hesapta P90 var. Arkadaşımın hesabı. Son seviye P90 artı zaten şöyle hesabı hafiften tanıtayım. Yani full transform üst eklenti hariç. Ogu şöyle göstereyim. O da full transform kill sayacı hariç herhalde. AK'si full transform, P90'ı zaten full transform demiştim. M468 full transform, hani eklentilerini görüyorsunuz, artı levellerini de görüyorsunuz. AK'si son seviye. Kelebek 18 oluyor işte. Karambit 18, XCRL son seviye, Doro son seviye. Bunların hepsinin videosu gelecek beyler. Hangisini istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Ve videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle P90'ı göstereyim hafiften. Maça da başladık. Maç bulana kadar. Şöyle her şey hani full transform P90 iki tane kuantum var. Lazeri, kill sayacı ve aksesuarı ile transform hani tamamen. Bunların hangisinin videosunu gelmesini istiyorsunuz? Biliyorum AUG'u çok isteyeceksiniz. AUG'u isterseniz eğer bir sonraki videoda hemen sizler için çekebilirim. Veya şimdi stoklarım abi. Bir sonraki video yani video günü geldiğinde atarım. Öyle bir başlamış maça mı attı bu arada bu? Aynen. Başlamış maça atmış, güzel. Ama biraz ayıp. Burada biri var abi.
Tam kafadan.
Evet, bu arada hesap artı 20 olduğu için aim'im biraz kötü olabilir. Şimdiden onun için kusura bakmayın.
2 kişi. 3 kişi.
Yani alışkanlık meselesi biliyorsunuz. Şuradan biri geliyor abi. Diyecektim ki sesi iyi kasamadığımız için bombayı biraz geç attık. Çünkü çok fazla silah sesi var arkadaşlar. Biliyorsunuz o kadar çok ses kasamıyorsunuz. O kadar silah sesi varken. Abi seni vurabilecek miyim bir? Ne oldu lan? 3 tane mermi sıktım Glock'la, mermi doldurdum, anlamadım. Çok hızlı sıkmış olamaz abi, o kadar hızlı sıkma ihtimali yok.
Katil avcısı. 2 kişi.
Görüyorsunuz ya, 3 mermi sıkıyoruz.
3 kişi.
Şurada biri var abi. Geçti mi? Abi çok ses kasılmıyor ya, cidden aşırı fazla silah sesi olduğu için beyler. Yani çok iyi bir şeyiniz yoksa, kulaklığınız yoksa kasamazsınız.
Kasap.
Arkamız da var bu arada, biliyoruz.
Seri katil.
Gelecek, daha gelmedi. Ne oldu lan buraya? Buraya gelmiş.
Tam kafadan.
Gelmedi. Eğilmiyoruz beyler.
Seri katil.
Hiç gerek yok. Abi cidden ses kasılmıyor yani. Çatışsız. Kasılıyor aslında da zor yani. Bu kadar silah sesi varken çok zor.
Seri katil.
Uzunda biri var mesela. Bunun sesini aldım. İki kişi oldu şimdi.
Abi değmez diye düşünüyorum buradan.
Seri katil.
Değdi lan hayret. Şaşırtıyorsun beni Zula Mobile. Mermi nasıl yer abi? Biz değmemesine alışmıştık. Ya kardeşim onu ben alacaktım.
Seri katil.
Ya cidden eğimi çok tutamıyorum. Hatta hassasiyetlerimi değiştirdim bu hesaba geçtiğim için. Yani bu hesaptaki hassasiyetlerim çok farklı.
Asist kralı.
Kardeşim ne çalıyorsun ya? Ne çalıyorsun ya? Oyunda biraz drop girdi bu arada, fark etmişsinizdir.
Seri katil.
Zaten mermim kalmadı. Mermim cidden kalmadı abi.
Asist kralı.
Onu da kaldırdık. Tamam, güzel. Ölmemiz gerekiyordu artık ama bu arada Freedyne 19 kill almış. Bu eli verebilirdi çünkü geç başladık. Yani bizi başlamış maça attı. Freedyne gel buraya. Sen de öl. Ama vermeme ihtimalimiz var.
İki kişi.
Şurada biri var abi. Döndü şurada. Arkamızda da var yine. Onu alamadık abi ya. Neyse tamam. Ya dediğim gibi hesabı ve silah, hani P90 da oynamıyorum o kadar. Alışmadığım için. Bir dakika vurma. 3 saniyen var, vuramam seni. 3 saniyen var ama ya. 3 saniyesi olduğu için vuramazdım beyler. O yüzden kendimi kaçıp vurmaya şey yaptım da. Odakladım.
İntikam.
Vurabilecek miyim artık? Şu arkam.
İki kişi.
Ya bir dakika, bombayı doğru yemeyeyim. Bir tane uzun var gördüm. Gene bir taraf çok fazla ses sesi.
Üç kişi.
Abi şöyle bombayı atarsam ölür mü? Abi gene geç artık bombayı ya. Oturtamıyorum nedense, bilmiyorum. Oturtamadım yani bomba olayını. Çünkü çok fazla ses olduğu için herkes beyler. Dediğim gibi o kadar ses kasılmıyor. Bir dakika kardeşim. Duvar geçecektim de geçemeyince vazgeçtim.
Katil avcısı.
El gitti herhalde beyler ya. 6 kill var aramızda. Onun 4 kill var bitmesinde, benim o. Hadi lan bir ihtimal. Abi 3 kill kaldı ki. Yok ya yok. İşte bir yer daha girelim beyler. İnşallah başlamış maçı atmaz. Bu sefer AUG oynayalım.
İntikam.
Sonraki maçta. Bu arada videoya hala like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve ben konuşurken hiç aim tutamıyorum. Onu fark ettim.
Konuşmadan bile tutamıyorum da gerçi çünkü hesap değişik abi. Yani hiçbir şekilde aim koyamıyoruz beyler. Alışırız ya. Büyük ihtimal. Şu an alıştık bence mesela. Yani yavaştan alıştık. 8 kill ile Freedime birinci olmuş.
Maçı kazandın.
Onu buradan tebrik ediyorum abi. Maç hani başlamış maça atmasaydı alma ihtimali vardı. Bence alırdık. Başlamış maç atması. Şu Og'la oynayalım. Şimdi bunun önünde Red Wolf var değil mi? Aynen. Benim Aug'um. Güzel. Başladık. Hemen önünde buldu maçı. Şimdi Freedime bir daha gelsin beyler, bu sefer onu yeneriz diye düşünüyorum. Hem de AUG oynayacağım, yani aim'imin oturduğu bir silah. Ama aim'imin oturduğu bir silah tabi biraz sıkıntı olabilir çünkü artı 20 her şeyi hani AUG değil de karakterler artı 19 falan, yani zor. Beyler şu an FPS drop yiyorum, görüyorsunuz zaten 100 olmuyor bakın. 100 diyorum pardon, 60 olmuyor. 54, 56, 50. Yani görüyorsunuz zaten. Maça başlamak için yeterli oyuncu bulunamadı, çok iyi. Ve madem öyleydi neden hani maçı başlattın ki? Şöyle bir M4'e bakalım beyler. Full transform yaparsak ne olur acaba? Neyse. Yani kuantum taksak. Ya değmeyeceğini biliyorum da takıyorum gene de. En azından şekil dursun. Sizler de bir görün diye. Neyse. Beyler şöyle iptal edelim ve grafikleri çok yüksek oynayalım mı ya? Oynayalım bence. Drop aşırı yiyeceğiz. Biraz sizi kör ederim herhalde drop yediğim için de. Ama sizler için değer ya. Hani ben sizler için değer diyorum. Siz de senin için değer dersiniz. Çünkü biraz kör olacaksınız. Belki de olmazsınız. Belli olmaz. Elimden gelenin en iyisini oynayacağıma söz veriyorum sizlere buradan. Başladık, hadi bakalım. Hesap aşırı iyi değil mi beyler bu arada ya? Videoları hani bundan sonraki videolar bayağı güzel olacak, öyle düşünüyorum. Sizler de like atıp kanala abone değilseniz abone olursunuz abi, cidden şu an fark ettim drop var ya. Ya da kör oldum gibi, biraz parlaklığı açacağım abi. Heh, açtım. Abi bir şey değil mi? Grafikleri yükseltiyorsunuz ya, hassasiyetler de değişiyormuş gibi ya. Biraz daha yavaşladı gibi, baksana da. Ben bir şey yapayım ya. İvmeyi biraz yükselteyim bir tık. 45'te şu an. 50, 51 kalsın, hadi bakalım. Evet, şu an iyi. Biraz daha iyi. Kardeşim ne yapıyorsun? Aşırı drop var beyler ya. Keşke yapmasaydık diyorum şu an. Eğim zor dönüyor çünkü.
Tam kafadan.
Cidden random sıkıyorum ya. Aşırı drop oluyor. Elimizden geleni yapacağız abi.
Ben niye ateş edemedim abi onu ilk gördüğümde. Şöyle yanımda biri var abi. Şurada herhalde. Öldü biri. Kapıya.
İki kişi.
Onu gördüm bu arada. Ama 3 saniyesi olduğu için reise bak be ya. Bana baktığı gibi vuracağım abi. Bakmıyor mu?
Temiz iş.
<laughs> Bakmıyordu.
Üç kişi.
Yine de vurdum.
Kasap.
Bakmaya niyeti de çok ciddi çünkü. Şöyle.
Seri katil.
Güzel de yiyor bu arada oğlum. Hoşuma gitti. Şurada biri var. Değil mi? Koyamıyoruz. Cidden koyamıyoruz. Yani hem drop olsun hem hesaba alışma olsun. Ne oldu lan, bir anda ışınlandılar. Lag mı var abi acaba yine?
İki kişi.
Şunu da vurabilir miyiz? Bir ihtimal yok.
Üç kişi.
Güzel. Mermimizi de dolduralım abi.
Tam kafadan. Kasap.
Abi çok yakın ses var. Çünkü dibimde de oldu. Çok güzel. Neyse beyler bence iyiyiz ya. Hem hesap yeni hem hani grafikleri yükselttim, drop yiyorum ama gene de iyiyiz. O değil de ben transform bıçak nerede? Az önce karambit vardı herhalde. Ben mi yanlış biliyorum? Karambit vardı abi. Transform bıçağı nasıl dönebildik? Ya Zula Mobile Allah belanı versin. <laughs> Bıçağımı değiştirdi Zula Mobile.
İki kişi.
Bıçağım nerede? Nerede benim karambitim abi?
Tam kafadan.
Ya bu değil de acaba hesabın sahibi yani Yusuf hesaba girip bıçağı mı değiştirdi?
Üç kişi.
İşte biz başka Olga falan mı geçtik? Ha, başka Olga geçmişiz. Herhalde aynen başka Olga geçmişiz.
Katil avcısı.
Değil mi beyler, gördüğünüz gibi. Yani zar zor değdirmeye çalışıyoruz. Gördük onu. Tamam, şu an aim'imin oturduğunu fark ettim abi bu arada. Güzel. Yakın mesafe değil de uzak mesafe aim'im oturdu benim.
İntikam.
Şöyle.
İki kişi.
Seni de bir alalım. Üstümüz var.
Üç kişi.
Seni de bir alalım. Seni de alamadık. Kaldırdık abi bir adet kill. Abi şu an üstümüz aşırı ses. Abi ben hangi birine döneyim ki ya? Her yerde adam var şimdi hani.
Tam kafadan.
Sırf sizler daha iyi bir deneyimi, yani izleyin deneyimi sunabilmek için
İki kişi.
grafikleri yükselttim. Drop yiyorum bundan dolayı abi.
Yer altımızda ses var, aşırı ses. Şöyle gördüğünüz. Yer misin abi şunu? Yedi ama ölmedi. Yanımızda biri doğdu bu arada. Ama AFK'ymış. Bir dakika abi, şurada vuramazsın diye düşünüyorum.
Seri katil.
Evet bakalım. Altımızda gene ses var abi. Şöyle altı zıplayalım. Lan abi hayır yapma ya. Elim çarptı. Allah da belanı. Glock mermisi 3 saniye içinde bitiyor beyler, fark ediyor musunuz? Üstümüzde gene bir var şurada. Niye yer mi acaba? Yemedi, güzel. Zaten çok da ümidim yok diyeceğinden arkamızı sıkıyor.
Seri katil.
Güzel abi, 23 killimiz var. Gayet iyi devam ediyoruz ha. Bu maç bizde yani, 30 kill'i biz önce oluşuruz. Güzel. Şu mid var abi bir tane. Lan bomba yedim. Abi City B. Her tarafta ses var. Sesini gördüm.
Tam kafadan. İki kişi.
Kardeş yavaş ya. Kafamıza mermi mi atacağım?
Üç kişi.
Caner Kelleci 32 mükemmel nickle. Tünelden biri geliyor abi.
Siktir abi.
Bunu da bir aldık.
Yedi kanki valla sen ne yapıyorsun?
Evet, bu arada abim telefonla konuşuyor.
Nerede?
Onun için de şimdiden kusura bakmayın.
Kimde?
Neyse hadi bakalım. Son 3 killimizi alıp şu videoyu bitirelim de abi. Abimin konuşmalarına daha fazla şahit olmayın.
Ya oğlum sen nasıl bir şeysin ben anlamadım ya.
Abi tünel vardı herhalde. Silah seslerinden duyamıyorum ki abi.
Oğlum nasıl bir
Sağır olacağım ya resmen.
Ya valla. Bir de 25'i erkek misin? Ne demek?
Evet arkamız var.
He.
Of. Nerede abi bu ya? Tünelde takıldı kaldı.
Tamam canım oldu ama ya. Dua ettik defa. Nerede?
Cidden herkes tekli ses kasmak kadar zor bir şey yok.
İki kişi.
Yani herkes tekli kasabiliyorsanız beyler başka her yerde kasarsınız çok rahat şekilde. Bir dakika, ben seni alacaktım ama. Son killimiz vardı, hemen bitiriyoruz. Son killimizi artı 17 karambit atmaya ne dersiniz beyler?
Ama diğer arabada sen namaz kalkıyor mu?
Bakın şimdi. Of lan atamıyorum. Abi atabileceğiz mi acaba?
Tam kafadan.
Attık güzel, hem de tam kafadan attık.
Temiz iş.
Evet beyler, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmak.
Yorumlarda da video önerilerinizi bekliyorum.
İyi sen neyle arayacağım lan göt.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Telefonun yok.